Her şey gitti, her şey yandı.
İpek, toparlayacağız. Bırakma kendini.
Abi kim yapar böyle bir şey ya? Kim yapar ya? Hangi haysiyetsiz şerefsiz yapar bunu? Bu kadar insan emeği var burada.
İpek. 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 Bir çare bulacağız. Tamam mı? Sabah bir çare bulacağız. Söz veriyorum. Hadi.
Ben size eve bırakayım.
Ne oldu?
İstediğin oldu. İstediğin oldu bak. Bunca insanın emeği yarım saatte çöpe gitti. Hoşuna gitti mi?
İpek üzgünsün, ne dediğini bilmiyorsun.
Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum, tamam mı? Sen bizim burayı kurtarmamızı istemedin. Daha yarım saat önce alay ettin sen benimle.
Ya yapmadım öyle bir şey, sakin ol. Ben sizin panikle çıktığınızı görünce merak ettim.
Neyi merak ettin sen ya? Sen neyi merak ettin? Nasıl mahvolduğumuzu mu merak ettin? Nasıl kaybettiğimizi mi görmek istedin sen?
İpek.
İpek hadi gidelim, bırak.
Bırakma, hayır. Hani sen diyorsun ya ben babama benzemiyorum diye. Sen babana çok benziyorsun. Sen de onun gibi kötüsün.
Gülistan! Gülistan! Yardım et! Gülistan! Yardım et! Gülistan! Yardım et! Ah! Oh! Oh!
Çilem? Çilem?
Yardım et! Yardım et! Onu kaybediyorum. Yardım et.
Şimdi özgür müyüm ben? İnsan özgür kalınca mutlu olur. Evet, demir parmaklıklar yok artık. Gardiyanlar yok. İstediğim yere gidebilirim. Ama yirmi dört yıl öncesine gidemem. Kızlarım koynumda, kocamın sesiyle uyandığım sabahlar yok artık. Benim döneceğim mutlu yuvam yok artık. Huzurum da umudum da geçmişte asılı kaldı. Kayıp bir hayatın telafisi mümkün mü?
Yemezsen kafan çalışmaz.
Çalışmıyor zaten şu an. Durdu.
Bak bunu ye şimdi nasıl zehir gibi çalışacak.
Küçükken var ya, zengin annesi babası olanlara acayip imrenirdim. Düşünsene böyle bir sıkıntı problem yaşıyorsun. Bir telefon çat, para hemen hesapta. Mis.
Bir dakika.
Bak hemen parlak bir fikir buldum.
Dur, dur. Cemal Karalar, amcamız. Ben ondan yardım isteyebilirim.
Gülistan. Gülistan. Çilem. Çilem. Çilem ne oldu? Ee, ee, tamam. Alo. Bir, bir ambulans lütfen.
Saçma sapan bir fikir bence. Bir kere adamın sana inanması için hiçbir sebebi yok.
Ya inanırsa?
Diyelim ki inandı. O zaman sana demeyecek mi bu kızın annesi benim abimi öldürdü, niye yardım edeyim diye.
Ya belki o da annemizin masum olduğunu düşünüyordur.
Öyle olduğunu düşünseydi bu zamana kadar sizi çoktan bulurdu.
Sizi değil, bizi diyeceksin.
Üf, sizi bizi işte her neyse ne fark eder? Adam bunca yıl kılını bile kıpırdatmamış.
Üf, Çilem çok olumsuzsun ya.
Sadece bu iş benim kafama hiç yatmıyor.
Tamam ben de çok ümitli değilim. Ama ya evet derse? Ya yardım etmek isterse? Denemeye değmez mi? Neyse. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun.
Gel canım. Gel, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Bir çeşit enfeksiyon var. Kan değerleri biraz düşmüş. Ayrıntılı tahliller geldikten sonra tam olarak bir şey söyleyebiliriz. Ama korkmanıza gerek yok. Anne de bebek de gayet sağlıklı.
Oh harika.
Bir şey daha var.
Yapma. Yapma. Bugün bir kötü habere daha tahammülüm yok.
Bu güzel bir şey. Bebeğin cinsiyetini öğrendim. Bir kızım olacak.
Görüşürüz.
Deren, sen neredesin ya? Niye açmıyorsun telefonlarını?
Pardon, ben şu anda azar mı işitiyorum acaba?
Ya yok, ne azarı, estağfurullah. Ama ben seni çok merak ettim. Eve gittim baktım orada da yoksun. Neyse, iyi misin şimdi?
Daha iyi günlerim olmuştu. Kenan, akşam sana yemek ısmarlayabilir miyim?
Yok, olmaz. Burada misafirlerin yemeklerini ben ödüyorum.
Ama ben artık misafir değilim. Cevabınız evet mi, hayır mı beyefendi?
Sizi reddetmek ne mümkün hanımefendi.
Peki beni fabrikaya bırakmak ister misiniz?
Memnuniyetle.
İpek Hanım nerede?
Refik oğlum, insan önce bir selam verir.
Ya kafam kaldı. Adamlar ortalığı talan etmişler. Tekin Bey'in odasına da girmişler. Çek koçanları, yevmiyeleri ne var ne yok hepsini almış aç köpekler ya.
İnanamıyorum, her yer darmadağın olmuş.
Almadık bir şey bırakmamışlar.
Tekin'in telefonu güvenli bir yere sakladın değil mi?
Fabrikada, Tekin'in odasında, çekmecede kilitli duruyor.
Özellikle aradığınız bir şey mi var?
Yo.
Efendim Deren.
İpek bittik biz. Tamamen bittik. Tekin'in telefonunu almışlar.
Hangi telefon? Sinan, sağda müsait bir yerde durur musun?
Sinan mı? Senin ne işin var Sinan'ın yanında ya? İpek sen neredesin?
Ya boş ver şimdi, onu anlatırım sonra. Ne demek Tekin telefonu yok? Kim almış?
Fabrikanın her yerine girmişler. Ne var ne yoksa da götürmüşler. Telefonu da satarız diye çaldılar herhalde. Bilmiyorum. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Bunu sonra düşünürüm. Tamam, kapatıyorum şimdi.
İpek.
Neredeymiş?
Bilmiyorum. Kenan, fabrikayı kim yaktı, kim talan ettiyse bulmamız lazım.
Bulacağız. Söz veriyorum. Sen o işi bana bırak.
Sen kimsin ya? Polis misin, bekçi misin, nesin benim başıma? Sürekli burnumun dibinde bitiyorsun. Kiminle konuşuyormuşum, nereye gidiyormuşum?
Bak arkadaş, senin yüzünden, o kocan yüzünden ben her an hapse girebilirim. O yüzden sorularıma cevap vereceksin. Tekin Mali'nin yanına gitmediğini de ispat edeceksin. Mecbursun.
Ben hiçbir şeye mecbur değilim, tamam mı? Rahat bırak beni.
İpek ne yapıyorsun? İpek nereye gidiyorsun?
Taksi!
İpek ne yapıyorsun ya? Bir dur, ne yapıyorsun? Bu ne bu hareketler böyle?
Hadi. Uzan.
Tamam, iyiyim ben.
Ben değilsin demedim ki. Uzan. Aa, şöyle dur. Dur, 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 dur. Ver bana. Dinlen. Düşün.
Neyi düşüneyim?
Kızına koyacağın ismi düşün.
Tamam.
Buyurun Cemal Bey.
Ufuk. Cahide'den haber var mı?
Yetişemedim Cemal Bey.
Ne demek yetişemedim? Ben sana hemen çıkacaksın demedim mi? Onun yerini öğreneceksin demedim. Yetişemedim. Ne demek? Bana bak. Şimdi neredeysen gideceksin. Akşama kadar Cahide'nin yerini bulup bana öğreneceksin. Yoksa seni gerçekten parçalarım, anladın mı? İpini çekerim akşama kadar.
Cemal Bey, ilacınız.
Ne var?
Neredesin sen? Gülistan sen neredesin? Sana en çok ihtiyacımın olduğu zamanda sen neredesin?
Annemi gitmiş.
Ölüyordu, ölüyordu. Ölüyordu, Çilem ölüyordu, bebeği kaybediyorduk. Nasıl vereceksin hesabını bunu bana? Nasıl vereceksin hesabını bunu bana?
Ben...
yirmi dört yıldır adımını takip ettiğim kadını kaybettim ben. Senin yüzünden. Şimdi defol git nereye gidiyorsan. Defol git.
Cemal Bey.
Defol git.
Özür dilerim. Cemal Bey özür dilerim. Ben bilseydim gitmezdim Cemal Bey. Ne olursun.
Defol git.
Cemal Bey özür dilerim. Ben bunca yıldır ne istediyseniz yaptım. Hep gözünüze baktım. Cemal Bey. Ne olursunuz. Ne olur, ne olur, ne olur. Cemal Bey affedin.
Çilem'in bir dediğini iki etmeyeceksin. Ne istiyorsa bir dediğini iki etmeyeceksin. Defol çık git şimdi. Defol gözüm görmesin.
Ay Cahide, Allah'ıma bin şükür olsun bugünleri de gördüm ya. İnşallah darısı benim kuzucuğumun başına yavrum benim.
Az kaldı. İnşallah iki seneye yanında olur.
İnşallah. Neyse ben senin odanı hazırlayayım da sen şöyle bir uzan.
Yok yok sen hiç oda falan hazırlama. Ben zaten birkaç gün kalıp gideceğim. Şöyle şuraya uzanıveririm.
Aa, yok yok olmaz öyle şey. Sen bir soyun dökün bir rahatla bir dinlen. Hadi. Tamam.
Fatma abla, kalamam.
Ay niye ne bu acele? Daha kızlarını bulacağız, hediyelerini vereceğiz.
Kızları bulmayacağım. Onların yanına gitmeyeceğim.
O ne biçim laf öyle?
Kızların yanına gitmem demek Cemal'in buraya gelmesi demek.
Üf, batasıca. Ay bir düşmedi yakandan ya. E ne yapacaksın peki?
Bir iş bulup İzmir'den gideceğim. En kısa zamanda.
Nereye gideceksin ki?
Cemal'den uzak neresi varsa oraya.
Aç mısınız?
Yok yok değilim. Ama çayından içerim.
Hemen hazırlayayım.
Merhaba.
Buyurun.
Ee, Cemal Bey'le görüşecektim ben ama...
Kendisinin haberi var mı geldiğinizden?
Yok. Ama haber verirseniz çok sevinirim.
Kim diyeyim?
İpek ben, İpek Gencer.
Buyurun. Burada bekleyin.
İpek Gencer mi?
Evet Cemal Bey.
Al, salona al. Ufuk, bu İpek Gencer'in bana borçlu olduğunu öğrenme ihtimali var mı? Mümkün mü? Yani işte müvekkil adı dosya üstünde falan görmüş olabilir mi?
Bir şey içer misiniz?
Yani su alayım sadece. Teşekkürler.
İpek Hanım.
Merhaba Cemal Bey.
Buyurun oturun. Evet, sizi dinliyorum. Aslında tanımadığım insanlarla böyle beklenmedik görüşmeler yapmak çok adetim değildir.
Kusura bakmayın. Heyecanımı da bağışlayın yani ben ilk defa ailemden birini görüyorum. Yani gerçek ailemden.
Ee, anlamadım. Ailemden derken ben hayatımda sizi ilk defa görüyorum.
Ben abiniz Mehmet Karalar'ın kızıyım. Benziyor muyum ona? Ya da anneme? Ya siz beni böyle inceledikçe ben daha çok heyecanlanıyorum. Yani beni de anlayın, ben onlar hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Yani hiçbir fikrim yok. İşte bir oradaki birkaç fotoğraf var. Bir de siz.
Aslında her şey bir anda oldu. Ben bir gün bir mektup aldım. Sonra da işte çorap söküğü gibi ilerledi. Kardeşlerimi buldum. Sonra işte bu dosya esrarengiz bir şekilde elimize ulaştı. Sizin isminizi de orada gördüm zaten. Ve karşınızdayım.
O halde hikayeyi de biliyorsunuz.
Ha, anlamadım neyi?
Annenizin ailemizi nasıl mahvettiğini, abimi nasıl öldürdüğünü, sizi nasıl terk ettiğini de biliyorsunuz demek ki.
Ben yani kendimi sizin yerinize koyuyorum da. İnsanın kardeşini kaybetmesi gerçekten çok kötü bir şey. Benim söylerken bile içim acıyor. Bir de üstelik bunu annemin yapmış olması. Ama tabii onu da bilmiyoruz ki gerçekten yaptı mı?
Evet, haklısınız. İnsan hiçbir zaman bir şeyden yüzde yüz emin olamıyor. Mesela siz. Karşımda oturup konuşuyorsunuz ama doğruyu söyleyip söylemediğinize emin olamıyorum ben.
Evet.
İpek Hanım, diyelim ki siz doğru söylüyorsunuz. Diyelim ki benim gerçekten yeğenimsiniz. Apaçık söyler misiniz neden buradasınız?
Çünkü benim yardıma ihtiyacım var ve sizden başka gidebileceğim kimsem yok.
Kimsin sen? Ne işin var burada?
Tam olarak ne kadar bir paradan bahsediyoruz?
Gülistan!
Tamam bağırma.
Gülistan!
Sakin ol tamam. Sana bir şey yapmayacağım. Merak etme gidiyorum.
Hey! Kimsin sen? Ne işin var benim evimde? Uzak dur kızımdan. Sana bir şey yaptım.
Hayır iyiyim. Ya sana inanmıyorum ya. Senin ne işin var burada? Yok işte Tekin, yok.
Tamam kusura bakma özür dilerim. Oldu mu?
Derhal evimden defolun.
Buyurun.
Kimdi onlar?
İçeri geçelim, anlatacağım.
Kızım dedin bana. Kızımdan uzak dur dedin.
Çünkü insanların seni kızım olarak bilmesini istiyorum.
Neden?
Çünkü oyunun kurallarını ben koymak istiyorum.
Burası Okan abi.
Güzel.
Ne oldu Refik?
İpek Hanım nerede? Ortalık yıkılıyor, hanımefendiyi bulamıyoruz ya.
Çıktı. Evde değil.
Nereye gitti?
Ne bileyim nereye gitti? Allah Allah.
Ne yapacağım ben şimdi? Adamlar para bekliyor. Ben kaldım bir başıma.
Ya nereye gitti? Nereden bileyim ben Refik? Gitmem lazım. Çıkacağım ben. Hadi görüşürüz. Arar o seni.
Allah'ım ya, herkes ne kadar gamsız. Buyur kardeş. Kime bakmıştın?
Ben Çilem Akın'ı arıyorum.
Ben derken kimsin yani?
Bir arkadaşı.
Adını söyle adını. Gördüğümde arkadaşını aradı derim.
Beyefendi, çok pardon, isminiz neydi?
Refik.
Refik. Refik Bey, uzun bir yoldan geldik. Beklemeye tahammülümüz yok. İnanın Çilem Hanım için de önemli bir olay. Yani bizi buluşturursanız size minnettar olacaktır. Refik Bey.
Allah Allah. Yok işte gitmiş.
Gitmiş.
Mahir.
Çilem. Ne oluyor? Sıkıntı mı var?
Var. Yardımın lazım.
Yardım ederiz de sorun ne?
Eski bir mesele.
Ya, anlat hadi.
Sevgilim. Yani eski sevgilim. Belalı bir adama bulaşmış. Şimdi herif onun yüzünden benim peşimde.
Niye senin peşine düşüyor ki? Gitsin sevgilinin peşine düşsün.
Ya eski sevgilim.
Ya neyse ne, tamam. Adam senden ne istiyormuş anlatsana. Ya da bana göster bakayım sen ne istiyorsun?
Ya Mahir, bulaşılacak adamlar değil bunlar. Yanında bir sürü herifle beraber dolanıyor.
Çilem sen nasıl bir işe bulaştın?
Mahir, söz anlatacağım. Tamam, anlatacağım. Ama bunlar gidene kadar benim saklanacak bir yere ihtiyacım var.
Tamam şimdilik arkaya geç. Akşam dükkanı kapatınca bakarız bir yer, tamam mı?
Tamam.
Dur kafana dikkat et. Ben sana bir çay koyayım tamam mı? Bir sakinleş önce. Sonra bakarız ne yapacağımıza.
Tamam.